Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o sözleri eleştirilmişti. Dedik ya hani habere gitmeden önce dikkat çekti. Taliban'la aslında biz daha iyi anlaşabiliriz ze çıkacak cümleleri vardı. Cumhuriyet Gazetesi konuyu manşete taşıdı ve başlık olarak da Taliban'a güzelleme dedi. Erdoğan kökten dinci örgütle Anadolu insanının inançlarını bir tuttu diyor Cumhuriyet Gazetesi. Kabil ısrarı başlığının altında Biden yönetimini memnun etmek için Türk askerini Kabil'de tutmakta ısrar eden Erdoğan, Taliban'ın itirazını kırmak için tartışılacak bir yorum yaptı. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri ile görüşmeler yapan Taliban, Türkiye ile daha rahat görüşme yapabilir çünkü Türkiye'nin inancıyla alakalı ters bir yanı yok dedi. Erdoğan'ın kafa kesen, okul bombalayan, öğretmen katleden, insanları taşlayarak öldüren Taliban'a ilişkin sözleri tepki çekti. İlahiyatçılar bu tür açıklamaların radikal dinciliğe sevimlilik kazandırdığını belirterek diplomatik mesaj gönderiyor ancak talihsiz bir açıklama dendi diyor. Ece Piroğlu'nun haberi bugün manşete taşınmış. Taliban'dan kaçan binlerce Afgan'ın rotası Türkiye'ye doğru uzandı şeklinde de Afgan meselesinin bir başka boyutu yine manşetin altında küçük bir detay olarak yer almış ki zaten bizim de niyetimiz konuyu biraz oraya da getirmek sevgili izleyenler. Afgan mülteciler konusu geçtiğimiz hafta Niğde'de ortaya çıkan görüntülerle tartışılmaya başlandı. Van Erciş'te benzer görüntüler ortaya çıktı. Tesadüfen kameralara, amatör kameralara yansımış bu görüntülerin ortaya çıkmasıyla konu yeniden tartışılmaya başladı ama aslında yeni bir konu değil, eski bir konu. Konuyla ilgili siyasi isimler açıklamalar yaptı. Örneğin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu mülteci konusunda ne kadar başarılı bir yönetim sergilediklerini vurguladı. Buna benzer pek çok açıklama ve muhalefetten de konuyla ilgili pek çok eleştiri var.
Niğde'ye 60 kilometre kaldı. Gördüğünüz gibi tırdan iniyorlar.
Türkiye'nin en güçlü olduğu alan kaçak göçle mücadelesidir. Türkiye etrafımızdaki coğrafyada tüm olup bitene rağmen göçü yönetmekte.
Mübarek, eğer gözetliyorsan, eğer kontrol altındaysan bu insanlar nasıl geliyor?
Türkiye'nin en güçlü alanı göçle mücadelesiymiş. Süleyman Soylu'nun mizah anlayışı maalesef güldürmüyor.
Son dönemde artarak devam eden Afganların kaçak yollarla ve kalabalık gruplar halinde Türkiye'ye giriş görüntüleri tartışılırken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Türkiye kaçak göçle mücadelede en güçlü ülke mesajı muhalefeti konuşturdu.
O zaman Soylu'ya soruyorum. Milyonlarca başka ülkelerden, İran'dan, Irak'tan Türkiye'ye giren vatandaşlar vizesiz mi giriyorlar? Sen alemi sersem kendini çok mu akıllı zannediyorsun?
Ankara-Niğde Karayolu'nda tırdan inip şehir merkezine dağılan, Van'da jandarmanın operasyonuyla bir minibüste yakalanan kaçak göçmenler.
Son olarak yine Van'da bir arazide onlarca göçmenin görüntüsü. Van Valiliği görüntülerin 10 Temmuz'da çekildiğini ve 19 Temmuz'a kadar da 1456 düzensiz göçmenin yakalandığını açıkladı.
Her gün 500 ila 1000 kişi arasında Afganlı göç görüyoruz. İçinde Taliban var mı bilmiyoruz. Terör örgütlere mensup olanlar var mı bilmiyoruz.
Van Valiliği 2021 yılı başından bugüne kadar 34.308 kaçak göçmenin girişinin engellendiğini, 27.230 kaçak göçmenin de yakalandığını duyurdu. Göçmenlerin yurt içinde saklandıkları 11 adet barakanın da yıkılarak imha edildiğini açıkladı. Kaçak, düzensiz geçişler tartışılırken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun sınırların denetimiyle ilgili paylaşımına muhalefet tepki gösterdi.
Türkiye, sınır duvarları, elektrooptik kuleler, aydınlatmalar, sensörlü kameralar, kanallar, optik gözetleyici araçlar, radar sistemleri, insansız hava araçları ve insanlı keşif uçaklarıyla, keşif uçuşlarıyla göçü yönetme konusunda dünyaya insanlık dersi vermektedir.
Ülkemizin sınırları kevgire, kalbura dönmüş. İnsanlar kafileler halinde ülkemizin her tarafından gelip geçiyorlar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya göre en başarılı olduğu alan sınır güvenliğiymiş.
İçişleri Bakanı'na sorarsanız bütün sınırlar İHA'larla, optik gözetleme kuleleriyle yönetiliyor. Her gün bu kadar göçmen sınırlarımızdan nasıl kaçarak geliyor?
Muhalefet, İçişleri Bakanı'na kontroller sıkıysa kaçak göçmenler Türkiye'ye girip nasıl şehir merkezlerine dağılıyor diye sordu. İyi Partili Lütfü Türkkansa Türkiye'ye gelen kaçak göçmen profiline dikkat çekti.
Küresel göçü yönlendiren merkezler iyi eğitim almış zengin göçmenleri Kanada'ya, Avustralya ve Yeni Zelanda'ya yönlendiriyor. Yoksul ülkelerdeki göçleri aralarında Türkiye'nin de bulunduğu ülkelere yönlendiriyor. Eğer Sayın Süleyman Soylu kontrol edebiliyorsa bu küresel göçün bir parçası mıdır?